Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Kıymetli kardeşlerim, çok verimli bir Yüksekova ve Şemdinli programından sonra şu anda Hoşap Kalesi'nin dibindeyiz. Çok kıymetli hocam Muhammed Emin Yıldırım'la beraberiz. Onun vesilesiyle ben de programlara dahil oldum. Şimdi kendisine hocam hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah. Allah bu günlerimizi aratmasın.
Allah razı olsun inşallah.
Dediğiniz gibi iki gündür Yüksekova'da, Şemdinli'de kardeşlerimizle, öğrencilerimizle beraber olduk. Bu güzel coğrafyada, bu topraklarda bu güzel heyecanı görmek de ayrıca bizi sevindirdi. Onun için sevinçliyiz elhamdülillah.
Allah razı olsun hocam. Ee, Yüksekova ve Şemdinli'de yani görünürde iki program yaptınız. Sosyal medyada dijital rahle kardeşlerimize iki program paylaştınız. Ama ben şahidim ki bir dört beş program da ekstradan oldu.
Evet.
E, sosyal medyaya yansımadı.
Elhamdülillah.
Şimdi aklıma Risale-i Nur'dan şu ifadeler geldi hocam. Üstad e, diyor ki insanın cüz'i iradesiyle işledikleri efallerinde Cenab-ı Hakk'a ait neticeyi, sonucu düşünmemek gerektir.
Eyvallah.
Mesela diyor kardeşlerimizden bir kısmı halkların Risale-i Nur'daki Kur'ani hakikatlere iltihakları şevklerini ziyadeleştiriyor, gayrete getiriyor. Dinlemedikleri vakit zayıfların kuvve-i maneviyeleri kırılıyor, şevkleri bir derece sönüyor.
Aynen.
Halbuki diyor Üstad-ı Mutlak, Muktedai Kül, Rehber-i Ekmel, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve ma'aler Resulü illel belag fermanı hakikiyesini kendisine rehberi mutlak ederek insanların çekilmesiyle, insanların dinlememesiyle daha ziyade sayu gayret ve ciddiyetle tebliğ etmiş.
Aynen.
Hem inneke la tehdi men ahbebte velakinnallah yehdi men yeşa sırrıyla anlamış ki insanlara hidayet vermek Allah'ın vazifesidir. Allah'ın vazifesine karışmazdır.
Eyvallah.
Şimdi ben tam bu noktadan bir şey sormak istiyorum. Hocam iki gündür koşturuyorsunuz ve genelde günleriniz böyle yoğun geçiyor.
Evet.
Peki bu kadar koşturma, bu kadar insanlara gitme enerjisi, şevki, aşkı nereden geliyor? Hocam bize de biraz böyle aktarırsanız seviniriz.
İnşallah öyle olsun. Sahabeyi insan okuyunca kendi şevkini, işte sevdasını onlarla kıyas bile edemiyor. İşte Üstad'dan bahsettiniz. O zorlu zamanlarda, bu çorak işte zeminlerde nasıl bir iman mücadelesini verdiğini hepimiz okuyoruz. Hasan el-Benna bunun bir örneği. Dolayısıyla yine biz binlerce kez hamdolsun çok rahat imkanlarla bu işleri yapıyoruz. Ama ashab-ı kiram efendilerimiz deve sırtında, atların sırtında, aylar süren yolculuklarla neler neler yaptıklarını görüyoruz.
Biraz varsa eğer enerjimiz, inanın ki o enerjimizin kaynağı da sahabe. Çünkü onu okuduğunuzda kendinizin yaptıklarının aslında onlarla kıyas edilmeyecek düzeyde olduğunu görüyorsunuz. Ve yani bunu bir böyle bir hasbihal olarak söylüyorum. Ya inanın ki insan utanıyor da.
Değil mi?
Yani Musab'ın o mücadelesini okuduğumuzda radıyallahu anh, İyad bin Ganem'in işte özellikle bu topraklara imanı getiren isimlerden birisi biliyorsunuz.
Evet.
Habib İbni Mesleme, o mücadelelerini okuyunca diyorsunuz ki yani bizimki onların yanında ne ki, ama size şevk oluyor. Onun için siz de şahit oldunuz kaç gündür biz hep gençlere bunu söyledik.
Elhamdülillah.
Örneğiniz, modeliniz, rehberiniz sahabe olsun. Yani çünkü sahabeye böyle bir yaklaşım inanın ki insana yoruldum dedirtmiyor. Bıkamıyorsunuz, küsemiyorsunuz. E Allah size sağlık, sıhhat, afiyet vermişse, önünüzde de engelleri kaldırmışsa koşmanız gerektiğini fark ediyorsunuz. Ne kadar koşsanız yine az görüyorsunuz ve biz size enerji oluyor, fer oluyor. Onun için kaynağı bu. İnşallah Allah bu kaynaktan da bizi son nefesimize kadar mahrum etmesin.
Amin. Allah razı olsun. Hocam şimdi muhakemat eserinde şöyle güzel bir pasaj var. Ben onu tekrar teker teker size hatırlatacağım yine. Diyor ki, lübbü bulmayan kışır ile meşgul olur.
İnşallah. Eyvallah.
Hakikati tanımayan hayalata sapar. Sırat-ı müstakimi bulmayan ifrat ve tefride düşer. Muvazenesiz ve mizansız olan çok aldanır ve aldatır.
Eyvallah.
Gerçekten bu hakikatleri insan kendi şahsi hayatında, sosyal hayatında birçok alanda belki değerlendirebilir ama sizin derslerinizde ifade ettiğiniz çok güzel bir şey var. Şimdi Kur'an ayetlerini anlamak için bazen merceği hangi kelimenin üzerine getirirseniz ona göre yorumlar değişiyor.
Açılıyor aynen.
Şimdi ben bu cümleler üzerinden konuyu Gazze'ye getirmek istiyorum. Gazze üzerinden şahsımız, sosyal hayat, idareciler açısından şöyle ilk cümleden başlayıp sormak istiyorum. Lübbü bulmayan kışır ile meşgul olur.
Lüb öz, özüne ulaşmadığımız zaman kabuğuyla meşgul oluyoruz ve öyle oldu. Ümmeti Muhammed'in çok ağır ağır imtihanları oldu son süreçlerde. Biz bu son süreçlerdeki imtihanları da konuşurken hep kabuktan konuştuk. Özden konuşmadık. Çünkü öze inmek biraz bedel isterdi. Şimdi bir bedende yara olsa, yara derinin üstünde olsa kolay. Sürersiniz merhemi, iyileşir. Ama derinin altındaysa cerrahi bir müdahale gerektirir. O da acıtır ama acıtmasına rağmen yaradan ancak öyle kurtulabilirsiniz.
E, ümmetin bazı problemleri var. Yüzleşmedik bakın, yüzleşemiyoruz. Halen yüzleşmedik. Siyasetle ilişkilerimizle yüzleşmedik, ticaretle ilişkilerimizle yüzleşmedik. Vakıflarımız, derneklerimiz, cemaatlerimiz bir sürü imtihan yaşadı, yaşıyor. Bunlarla alakalı meselelerle yüzleşmedik. Gençliğin geldiği nokta yüzleşmedik. Ailelerin dağılması, ailelerdeki huzursuzluklar yüzleşilmedi. Parayla ilişkimiz meselesi yüzleşilmedi. Bütün bunlarla çok ciddi bir biçimde sadece kabuğuyla değil gerçekten özüyle karşı karşıya kalıp yüzleşilmesi gerekiliyordu ki aldanılmasın.
Evet.
Ama Gazze meselesinde de başımıza gelen bu bir felaket aslında. on yedi on sekiz aydır gözlerimizin önünde bir soykırım gerçekleşiyor. iki milyarlık ümmeti Muhammed iki milyonluk Gazze'liye el uzatamıyor ve büyük bir aziyet yaşanıyor. Neden olduğunu sorsanız işte Üstad tespiti koymuş. Aylar, şey yıllar öncesinden koymuş. Siz eğer sadece kabukla işte vakit kaybederseniz olacak bu diye meseleyi bize söylemiş.
Yani iki milyarlık bir İslam alemi on beş milyonluk bir Yahudi kesmiyle kışırla uğraştığından, lübbe odaklanmadığından, bu zamanda en büyük farz vazife İttihad-ı İslam.
Le, ya. Evet.
Belki o İttihad-ı İslam'la buluşmadığında maalesef şu anda kardeşlerimiz hala katledilmeye devam ediyor.
Aynen. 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 Aynen öyle.
İkinci,
E, hakikat işte meselesi.
evet.
Hakikate tam anlamıyla vakıf olmadığınız zaman hayallerle uğraşırsınız. Ve bazı fecri kazipleri fecri sadık zannedersiniz. Aslında bir şey var ama fecri kazip o, yalancı fecir. Ama siz onu fecri sadık zannedersiniz. Çünkü hayalle hakikat yer değiştirmiştir. Hayalle hakikat yer değiştirdiği zaman da çoğu zaman insan doğru tespitler de yapamaz, doğru eylem ameller de ortaya koyamaz ki Üstad onu söylüyor.
Evet.
Yani,
Bir de sırat-ı müstakimi görmeyen ifrat ve tefrite düşer.
aynen. Sırat-ı müstakim, dost doğru yol, yolun rehberleri peygamberler, nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler. Onlar bize öğretir doğru yolda doğru yürümeyi. Eğer biz onlardan almazsak ölçüleri, birisi bizi ifrada bir uca, gelir birisi bir başka uca, tefride bizi götürür. Muvazene yani denge yerle bir olur.
Evet.
Ve hayatta da hiçbir zaman huzur olmaz. Dengesiz bir hayattan, muvazenesiz bir hayattan hayır gelmez çünkü.
Evet.
Yani.
Allah razı olsun. Yani hocam bu Gazze'nin kurtulmasını böyle son olarak nasıl şey yaparsınız?
Eyvallah.
Bize düşen ne? Yani şu anda kardeşlerimizle konuştuğumuz zaman üzülüyorlar. Hocam bir şey yapamıyoruz. Ne yapabiliriz? Ya da bizim yaptığımız bu cüz'i bir şey bu külli işleri nasıl değiştirecek diye herkesin böyle zihninde gelgitler var. Bu konuda tavsiyenizi alalım, bitirelim inşallah.
Eyvallah. Vallahi tıkanmış mıyız Ebu Bekir Hocam şu anda? Tıkanmışız.
Önümüzde duvarlar var mı? Duvarlar var. Yani çarpıp çarpıp duvarlara duruyoruz. Ve hepimiz bakın iki milyarlık İslam ümmeti içerisinde şu anda bu acıyı, bu ızdırabı yüreğinde duyan herkes bir çıkış yolu arıyor. E çıkış yolunu da Allah söylüyor bize ya. Ve in tettekullaha yec'al lekum mahraca. Eğer siz Allah'tan hakkıyla korkarsanız, yani takvayı gerçekten hayatınızın merkezine yerleştirirseniz Allah size bir mahreç verir. Onun için hepimiz valla niyetlerimizi sorgulayalım yeniden. O kaybettiğimiz ihlas meselesine yeniden çok ciddi bir biçimde eğilelim. İttihad-ı İslam meselesini, her türlü işte aidiyeti, mensubiyeti ayaklarımızın altına alarak yeniden gündem edelim. Tabelalarımız, aidiyetlerimiz, cemaatlerimizin sadece birer araç olduğunu iyice fark edelim ve bunun için adımlar atalım. Emin olun bunları yaptığımızda Allah bize yeniden izzet elbisesini giydirecek. Takvayı kuşandığımız zaman da önümüzdeki duvarlardan yollar açacak. Fettah odur, kapıları açacak olan odur. Şu anda ümmetin önünde bütün kapılar kapanmışsa o kapıyı ilahi kudretten başka açacak hiç kimse yok. Onun için hiç başka şeylere meseleyi vardırmadan tekrardan kaybettiğimiz bu en büyük değerle yeniden istenilen oranda işte iletişim kurarsak, bağ kurarsak Allah'ın izniyle bütün sorunlarımızın çözümünü Allah'ın kitabında, peygamberin sünnetinde bulacağız ve ümmeti Muhammed olarak yeniden bir kez daha ayağa kalkacağız.
İnşallah.
Allah o günlere hepimizi eriştirsin.
Amin. Hocam şöyle çok güzel bir ifade var. Bu da inşallah yine üstadımızın katkısı olsun. Diyor eğer her bir mahluk, her bir zerre doğrudan doğruya vahid ahade istinad etse ve ona intisap etseler, o intisabın kuvvetiyle ve seyyidinin havliyle bir karınca Firavun'un sarayını yıkar baş aşağı atar.
Aynen. Amin.
Bir sinek en cebbar bir Nemrud'u kabre sokar. Tırnak kadar bir incir çekirdeği dağ gibi koca incir ağacını belinde taşır.
Ya.
Aslında nihayetsiz kudrete, kuvvete, ilme, iktidara sahip olan Allah'tır. Yeter ki biz onun o isim ve sıfatlarıyla tecellisini sağlayacak güzel amellerimiz, işlerimiz olsun.
Aynen.
Muvaffakiyet, muzaffer etmek Allah'a ait.
Aynen. Netice ondan, zafer ondan, başarı ondan. Tek bizden istenen inanın ki bu hakkı verilmiş, ihlasla yapılmış ameller, İnşallah onlara ulaşırız da bu zor günleri hakkıyla ihya ederek geçiren bahtiyar kullarından oluruz.
Rabbim sizden razı olsun. Bu yağmurlu günde, bu soğuk havada, bu yorgunluk üzerine bizi kırmadınız.
Allah razı olsun. Estağfurullah. Estağfurullah.
Allah sizden evvelden razı olsun hocam.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Allah hizmetlerinizi daim etsin inşallah.
Allah razı olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, şu istikbal inkılabatı içerisinde en yüksek bir sada Allah'ın izniyle İslam'ın olacaktır. Yeter ki biz gayretlerimizi devam ettirelim. Allah hocamdan ebeden razı olsun.
Amin.
Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as
Amin.